İnsan imtihan içerisinde. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muhittin İbni Arabi radıyallahu anh'ın bu kullanmış olduğu hadis-i şerifi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ettiler. O da Muaz bin Cebel'den rivayet etti. Buyurdu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin evinde eshab ile sohbet ederken oturmuştuk, konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Peygamber Efendimiz anlatıyordu, biz dinliyorduk, onu aşkla, muhabbetle bakıyorduk. Dışarıdan bir ses geldi. Ve seslendi, ya Resulullah, görülecek, halledilecek bir işim var. Bu işi halletmek için içeriye girmeme müsaade buyurur musunuz diye seslendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sesi duyup da eshabına döndü. Bu sesin sahibinin kim olduğunu biliyor musunuz? Dışarıda kimse görmüyor, Resulullah da görmüyor. Bilmiyoruz ya Resulullah, Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bu iblistir lain. Allah'ın laneti onun üzerine olsun dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen yerinden fırladı. Ya Resulullah müsaade et, hemen kellesini keseyim deyince ya Ömer dur dedi, bilmez misin ona kıyamete kadar mühlet verildi. Ona belli bir selahiyet verildi. Öldürmeyi aklından çıkar. Kapıyı açın, içeri gelsin. Buraya gelmesi için emir almıştır dedi. Söyleyecekleri var, o söyleyeceklerini dinleyelim. Resulullah Efendimizin izni üzerine kapı açıldı. Melun iblis içeri girdi. Bana bir bardak su getirin bu arada da ağzım kuruyor şekerden dolayı. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, şaşı, gözleri şaşı, köse, sakalsız, birkaç tane tüy burada var sadece aşağı doğru. İhtiyar bir görünümde iblis içeri girdi. Bütün sahabede görüyorlar hepsi. Selam sana ya Muhammed. Bak. Selam size ey peygamberin arkadaşları diye selam verdi. İblisin selamını kimse almadı. Ve Resulullah Efendimiz dedi ki ey iblis, selam Allah'ındır. Sen buraya ne için geldin? Allah'a itaat etmiyorsun. Bize selam veriyorsun. Ne için geldin? Söyle bakalım deyince iblis, ben buraya gelmekten çok rahatsız oldum. Keyfimle gelmedim dedi. Allahu Teala'nın bir melekle haber gönderdi. <coughs> Habibim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zelline bir şekilde gidecek, onun bulunduğu yere ve insanları nasıl aldattığını anlatacaksın dedi. Sana ne sorulursa doğru cevap vereceksin. Yoksa seni yok ederim, yakarım dedi. Bu emrin üzerine korktuğum için çıktım geldim dedi.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ya melun söyle bakalım dedi. İnsanlar arasında en çok sevmediğin kim? <laughs> Güldü. Sensin dedi. Ya Muhammed. Sensin. Bütün kainat senin yüzü hürmetine yaratıldı. Senin evladın Adem yaratıldı. Ben onlara secde etmediğim için bu hale düştüm. Senden büyük düşmanım mı olur dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sordu. Benden sonra en çok kimleri sevmezsin? Söyle bakalım. İblis, adil devlet reislerini ve ilmiyle amel eden alimi sevmem dedi. Ve kendini, varlığını Allah yoluna adamış olan gençleri sevmem dedi. Adil devlet reislerini bugün elimizden gelse İnşallah en kısa zamanda olur o da, hutbede Cumhurbaşkanı'nın ismini okumak istiyor. Böyle bir Müslümanın, böyle bir adil devlet reisinin ilmiyle amel eden, uğraşan vaktidir, zamanıdır. Hutbede adını okumak lazım. Önemli bir meseledir. Sonra bunu daha farklı bir şekilde anlatacağım inşallah. Bütün İslam alemi, bütün Müslümanlar o devlet reisinden yardım bekliyor. Tek başına hiç kimse bir şey yapamaz. Bizler Allah'ın bize emrettiği şekilde o devlet reisine itaat etmezsek, onun eli ayağı, gören gözü, işiten kulağı, konuşan dili olmazsak, bizi nasıl korusun? Bize nasıl yardım etsin? Dünyanın her tarafındaki 2 milyara yakın Müslüman medet bekliyor. Bu bir başka mesele, daha sonra anlatacağız inşallah. Sabırlı olan fakiri sevmem dedi. İhtiyacım 3 gün üst üste hiç kimseye anlatmaz. Halinden kimseye şikayet etmez. İşte fakir budur dedi. Onu hiç sevmem. Çünkü Allah'ın rahmeti adil devlet reisleriyle beraber, İslam için hizmet eden muttaki, dosdoğru, takva ehli olan gençlerle beraber ve sabırlı olan fakirlerle beraber. Allah'ın rahmeti onların üzerine indiği müddetçe ben kudururum, kendimden geçerim. Onları hiç sevmem. Her an onları aldatmak ve kandırmak için bir fırsat ararım dedi. Devam ediyor. Şükreden zengini, kazancı helal yoldandır ve rızası Allah için kazandıklarını harcar, fakirleri korur, yetimleri korur. İşte onu da sevmem dedi. O çok farklı bir insandır. Allah'ın inayeti onun üzerine indikçe ben kudururum. Kendimden geçerim dedi.
Kur'an'ı hıfz ederek, hafızlık yaparak onunla amel edeni sevmem.
Auswendig lernen,
Bunlar benim düşmanlarımdır ya Muhammed.
auswendig gelernt haben und
5 vakit Allah rızası için ezan okuyanı sevmem. Çünkü o seni ve Allah'ı haykırır. Onu sevmem. Bunlar en kızdığım insanlardır. Müezzini, yani dinine bağlı daima abdestli olan zahidi sevmem. Kendini haramdan sakınan merhametli kalp sahibini sevmem. Helal yiyip cömert olan kişiyi Allah rızası için haklıyken bile tevazu göstereni hiç sevmem.
Und demütig
Şeytanın sevmediklerinin hepsini Cenab-ı Allah sever. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sever. Ahlakı güzel olanı sevmem. Hele içlerinden herkes uyurken kalkıp da gece namazı kılanlar var ya, onları da hiç sevmem.
Nachtgebet
Allah için birbirini seven Müslümanları gördüğüm zaman canım çıkar. Prangalara vurulurum. Gücüm yetmez. Takatsız kalırım. Onları hiç sevmem. O gençler ki Allah rızası için birbirini severler. İşte sizin birbirinizi sevdiğiniz gibi, onların birbirlerini sevdiği gibi. Çünkü aralarını açamadığım her saniye çatır çatır çatlarım. Cehennem azabı yanında sıfır kalır dedi. Cemaatiyle namaz kılmaya çok istekli ve dikkatli mümini sevmem.
Dafür mit der Krawatte
Kalbinde hiçbir şey olmaksızın arkadaşlarına nasihat eden, Allah'ın tekeffül ettiğini tasdik edeni sevmem.
ihre Freunde.
İhlaslı, samimi, tesettüre riayet eden kadınlara yardımcı olan kimse, onu sevmem. Radyo veriyor değil mi? Her an gelecekmiş gibi ölümü bekleyen, hazırlık yapan Müslümanı sevmem. Çünkü ona dokunamam, müdahale edemem. Allahu Teala melekleri göndermiştir. Etrafını kalkandan böyle çevrelemiştir. Bana geçmeye fırsat kalmaz. Onu kandıramadığım için sevmem. Ona tesir edemediğim için sevmem. Bunlar benim can düşmanlarımdır diye cevap verdi.